İddaa Uzmanı kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. 15 Eylül 2024 karşılaşmalarını sizler için yorumlayacağım. Değerli takipçilerim, ilk karşılaşmamız Iğdır Futbol Kulübü Esenler Spor'la karşı karşıya geliyor. Esenler Erok'la. Bu karşılaşma ile ilgili tercihim açık ve net. Değerli takipçilerim, 2.5 üst biteceğini düşünüyorum. 1.60 ile 1.85 oran aralığında değişiyor benim videoyu çektiğim saatlerde. Bunun dışında Kasımpaşa Fenerbahçe karşılaşması, Fenerbahçe Kasımpaşa karşılaşmasında arkadaşlar tercihim maç sonucu bir handikaptan Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum. 1.67 ile 1.92 oran aralığında değişiyor. Fenerbahçe Kasımpaşa'ya handikap atacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında yine Fenerbahçe karşılaşmayı kazanır ve karşılaşma 2.5 üst biter tercihini de değerlendirebilirsiniz. Bu tercih de gayet güzel duruyor. Oranlar yüksek. Değerlendiren arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Bu karşılaşmanın dışında Eyüpspor Kayserispor karşılaşmasıyla da ilgili düşüncem değerli takipçilerim. Tek bir tercihte bulunacağım. 2.5 üst biteceğini düşünüyorum. Alternatif tercih sunmayacağım sizlere. Bu karşılaşmada 2.5 üst biter. Güzel 3 tane karşılaşmayı sizler için yorumladım. İster tekli kuponlar halinde yapabilirsiniz, isterseniz kombin yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım tercihlerimizde yanılmayız. WhatsApp grupla ilgili çok sorular var. WhatsApp grupta her gün minimum 5 adet kupon paylaşımı yapıyorum. Yalnızca ben kupon paylaşımı yapıyorum. Oran aralığımız 3 ile 15 oran aralığında değişiyor. Ve grupta paylaşmış olduğum maçları dünyanın istediğiniz sitesinden, istediğiniz bayisinden oynayabilirsiniz. 3 aylık üyeliğin toplam bedeli 250 TL'dir. 250 TL ödüyorsunuz. 3 ay boyunca grupta kalıp her gün minimum 5 adet kupondan faydalanabilirsiniz. Katılım için WhatsApp numaram 0505 832 30 16. Tekrar edecek olursak 0505 832 30 16. Bu numaraya WhatsApp üzerinden mesaj atıp ben de grupta yer almak istiyorum demeniz yeterlidir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir taktik veya kupon videosunda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakınız.